Dinde aşırılıktan sakınınız. Sizden öncekiler bu yüzden helak oldu hadisini biraz açıklar mısınız? Dinden aşırılıktan kasıt nedir? Bizim anladığımız aşırılıktan haddi aşmak. Haddi aşan herkes aşırı davranmış olur. Buna ister pozitif noktada olsun, ister negatif noktada olsun. Pozitif noktadaki şey şudur. Bize o iyiymiş, güzelmiş, hayırmış gibi gelir ama din öyle bir ibadet koymamıştır. Yılın 365 gününü oruçlu geçirmek gibi. Din öyle bir ibadet koymamış. Yılın 365 gününü oruçlu geçireceksiniz dememiş. Dinde olmayan bir ibadeti dindenmiş gibi kabul edip onu yerine getirmek, onu yapmak dinde aşırılık. Tabi bu aşırılıkları biz zaman zaman bölüm bölüm o yaşadığımız döneme ait, o yaşadığımız dönemdeki hastalıklara ait bunları tespit etmemiz mümkün. Mesela bugün için ne denilebilir? Hayızlıyken camiye girmeye cevaz vermek gibi kadınların. Hayızlıyken kadınlara namaz kılmaya cevaz vermek gibi. Hayızlıyken kadınlara oruç tutmaya cevaz vermek gibi. Bunlar dinde aşırılık. Veyahut da şimdi bugünün hastalıkları, tesettür Allah'ın emri farz. Tesettürden böyle işte imtina etmek, kaçınmak, onu böyle eğik bükmek, böyle işte kendince bir fetva üretmek, işte kendince böyle bir taraflara kendini kaydırmak, aşırılık. Yani farzlarda farz farz yerine getiremeyebilir bir kimse. Sünnet sünnet yerine getiremeyebilir. Ama onu böyle öğreti esnasında veyahut da yaşantı esnasında onu farz olmamak gibi algılamak. Onu sünnet değilmiş gibi algılamak. Allah muhafaza eylesin. Bunlar dinde aşırılık. Bugün zamanımızda mesela bu tip aşırılıklar var mı? Var. Aşırılıklar bir kısmında negatif noktada var. Yani dinde var olanları yok görmeye çalışıyorlar, eksiltiyorlar. Kimisi de işte aşırılık, bir şeyi kabullenmiyor. Mesela tesettür ne? Kadının tesettürü yüzü, elleri, ayakları açık olmak şartıyla vücut hattı belli olmadan ve içi görünmeden kadının örtünmesi. Kadının tesettürü bu. Bunu yeterli görmemek. Pozitif noktada diyor ki hayır, işte bir gözü açık olacak.